İstanbul Beyoğlu'nda evinin önünü temizleyen kadın hayatının şokunu yaşadı. Sokağı süpüren bir temizlik görevlisi ona önce hakaret etti, ardından da kürekle darp etti.
Bak ben ne ettireceğim? Şu anda onun etkisindeyim.
Bak sabrımız olmasın Ramazan Ramazan bak.
Dün mesela ağladım. <laughs> Yani çok üzüldüm yani.
Temizlik görevlisi tarafından saldırıya uğrayan kadın o anları anlatırken hala şoktaydı.
Gözlerimi kapatacağım o an aklıma geliyor yani. Mesela o anı yaşıyorum sürekli.
Bak sabrımız olmasın Ramazan Ramazan bak.
Küt diye vurdu, buraya oturdum kaldım, şok oldum.
Asuman Mumcu Beyoğlu Piyalepaşa mahallesindeki işte bu apartmanda yaşıyor. Dün öğlen saatlerinde eline süpürgeyi aldı ve evinin önünü bu şekilde süpürmeye başladı. Ancak iddiasına göre yolun karşısındaki Beyoğlu Belediyesi'ne bağlı bir temizlik görevlisi onu evinin önünü temizlediği için uyarmaya başladı.
Babamı ara, babamı. Bak bu bana vurdu. Şöyle süpürdüm. Niye buraya çöpleri atıyorsun dedi, dedim. Bu çöp değil dedim.
İddiaya göre temizlik görevlisi kadına bir de hakaret etti.
Hep gerizekalısınız işte, hakaret etmeye başladı. Kamyon arkasından gitti, oradan koşarak geldi.
İddiaya göre temizlik görevlisi Asuman Mumcu'yu evinin önünü temizlediği için şikayet edeceğini söyledi. Asuman Mumcu de tabii altta kalmadı. Ben de seni şikayet edeceğim dedi. İşte ne olduysa o diyalogtan sonra oldu.
Bak bu bana vurdu. Dedim sen kimi şikayet etsen, ben sen edim de gör dedim. Oradan koşarak geldi benim böyle burada elindeki küreciyle vurdu, buraya yatırdı.
Nerenize vurdu kürek?
Şurama. Şuramda köylük var evet.
Burnu.
Şu belim de ağrır. Benim eşim bana vurdu yok şimdiye kadar. Vuramaz yani. Baban da arayacağım şimdi bunu. Bak ben ne ettireceğim.
Bak sabrımız olmasın Ramazan Ramazan.
Polis geldi, şikayetçi olacaktı ama temizlik görevlisi kendisinden özür dileyince vazgeçti.
Şikayetçi olup işinden attırmak istemiyorum. Bak, yatmadım gece. Dün mesela ağladım. Yani şu anda onun etkisindeyim. <laughs> Yani çok üzüldüm ya mesela.
Şu anda da üzüldünüz.
Şu anda da mesela, şu anda da etkisindeyim. Yani bunu kolay kolay atacağımı bilmiyorum.